Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar aşağıda beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın ve kanala e, abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanında bir e, zil tuşu var. O tuşa da basarsanız e, çektiğim videolarda yüklediğim zaman anında haberdar olabilirsiniz. E, şunu da söyleyeyim, eğer incelememi istediğiniz coin olursa aşağı tarafa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince coinlere bakmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle birlikte hemen hızlı bir şekilde Reef, Vet, Zil ve Waves coinleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle Reef'in Bitcoin grafiğinde bir sıkışma var. Şu anda Reef'in Bitcoin grafiği de açık zaten görüyorsunuz. Ee, özellikle Vet, Zil, Waves'i de inceleyeceğiz. Vet bir direnç noktasına artık gelmiş diyebiliriz. Ee, bakalım neler olacak. Hemen hızlı bir şekilde Reef ile başlayalım arkadaşlar. Reef'in Bitcoin grafiğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde net bir şekilde bir günlükte bir sıkışma var. Çok net bir şekilde gözüküyor. Şu anda Reef'in Bitcoin grafiği de bu üçgenin hemen hemen üst tarafına arkadaşlar. Daha önce bakın iki üç gün önce bu bir günlük yani günlük grafik olduğunu söyleyelim. üç gün önce bu üçgenin tam üstüne bir iğneleme yapmış. O noktadan hızlı bir şekilde geri çekilmiş arkadaşlar. Şu anda bu noktanın yani üçgenin üst tarafını da denemeye devam ediyor. Eğer bu noktayı kırarsa Reef de hızlı bir şekilde yükselişine devam edebilir gibi duruyor. Ama bu noktadan geri çekilme ihtimali daha yüksek çünkü sürekli bu noktayı denemiş ve geri ret yemiş arkadaşlar Reef'in Bitcoin grafiği. Eğer önümüzdeki saatlerde, hatta önümüzdeki günler diyelim buna, önümüzdeki günlerde Reef'in Bitcoin grafiği bu noktaları kıramaz ise aşağı doğru bir sert bir mumla bir geri çekilme yapabilir. Hemen hemen yirmi üç yirmi iki civarına bir geri çekilme de yapabilir Reef'in Bitcoin grafiği. Dikkat etmekte fayda var. Reef'in Bitcoin'i düşür, düşerse yirmi civarına gelebilir. Bu yirmi civarının altına düşüşler sıkıntılı olabilir ki bu yirminin altına gelebileceğini pek düşünmüyorum ama gelirse sıkıntılı olabilir. Reef şu anda hemen hemen yani yirmi altı yirmi yedinin üzerinde bir kapanış yaparsa Bitcoin grafiği çok rahatlar ve bir yani bir boğa hareketine başlayabilir gibime geliyor. Fakat dediğim gibi şu anda e, direnç noktasında bu noktayı çoğu zaman denedi. üç dört gündür deniyor. Bu noktalardan bir tepki yemesi aşağı doğru yirmi iki civarına doğru da çekilmesi olası arkadaşlar. Reef'in Bitcoin grafiği için söylüyorum bunu. Dikkat etmekte fayda var. Bu üçgeni kırarsa çok sert şekilde yukarı doğru hareket edebilir. Stop loss'lu bir şekilde e, izlenebilir. Reef'ten sonra hemen V E T'e de bakalım arkadaşlar. Vet Coin'e de bakalım.
Vetcoin neredeydi? Vetcoin'de yüzde on altılık bir hemen hemen yükseliş yaşamış arkadaşlar. Vet'in dolar grafiği. Bildiğiniz gibi daha önceden arkadaşlar Vet yirmi sekiz sent civarından e, bir düşüş e, yaptı. Hemen hemen sıfır sıfır üç sent civarına kadar geri geldim. Vet eğer bir boğa olacaksa e, e, bu boğanın önemli coinlerinden birisi olabileceğini düşündüğüm coinlerden bir tanesi arkadaşlar Vet. Ama Vet'in önünde bakın arkadaşlar hemen hemen sıfır sıfır doksan e, civarında, doksan bir civarında direnç noktası var. Bu direnç noktasına da oldukça yaklaşmış durumda arkadaşlar Vet'in dolar grafiği bir günlük grafikte. Buna dikkat etmekte fayda var. Yani sıfır sıfır doksan bir civarına dikkat etmek lazım. Bu noktanın üzerine kendini atarsa, sıfır sıfır doksan birin üzerine kendini atarsa önemli işler yapabilir. Fakat bu noktalardan bir tepki yeme olasılığı sıfır sıfır doksan bir civarına gelip bu noktalardan bir tepki olasılığı, belki üstüne hafif iğnelemeler yapıp bu noktalardan bir tepki yeme olasılığı da yüksek Vet. Vet'in dikkat etmekte fayda var. Yeniden şu şekilde bir hareket de yapabilir belki. Bu noktanın üzerine atarsa ama yani bir anda da çıkabilir. Gördüğünüz gibi çok büyük hacimler e, geliyor Vetcoin'e. Bu noktanın üzerine bir anda da atarsa yeniden yükselişlerine hızlı bir şekilde devam edebilir diye düşünüyorum. Yukarı hemen hemen doksan bir atarsa o sıfır on bir sent civarına kadar gidip bu noktadan bir geri dönüş yeniden yapma olasılığı da var Vetcoin için. Şu anda Vet'in aşağı doğru hareketlerinde hemen hemen sıfır sıfır yetmiş bir civarı bize destek noktası olacak ki bu da şu anki fiyatından oldukça e, uzak bir noktada. Vet'e de dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hemen bir de zile bakalım. Zil de arkadaşlar gün içinde yüzde ellilik bir yükseliş yaşadı. Yani oldukça fazla bir yükseliş yaşadı Zil'in e, dolar grafiği de Bitcoin grafiği de çok sağlam bir şekilde yükseldi. Hemen Zil'in dolar grafiğini bir açalım. Arkadaşlar şu anda Zil'in dolar grafiği sıfır nokta on beş sent civarından geçiyor. Bu noktadan geçiyor. Zil şu anda yani nasıl bir hareket yapar? Elinde olmayanlar için almak mantıklı mı? Bana pek mantıklı şu an için yani gelmiyor ama bilemiyorum. Bir günlük grafiğinde çok büyük mumlar gelmeye devam ediyor. E, Zil de yani şu anda on beş sentte bu, bu noktalardan bir geri çekilme yaparsa hemen hemen sıfır nokta on üç sent civarına doğru bir geri çekilme yapabilir. Bu noktada biraz e, ciddi destek gibi durmuyor. Hemen hemen sıfır nokta on bir yetmiş iki civarı daha ciddi bir destek noktası gibi duruyor arkadaşlar. Zil'in hemen bir de bir haftalık grafiğine de bakalım. Yani arkadaşlar Zil'in bir haftalık grafiğinde şu bulutun üzerine kendini atarsa, yani on dördün üzerinde bir, e, bu hafta için bir kapanış yaparsa Zil de o hareketlerine devam edebilir mi? Devam edebilir gibi duruyor. Yani bunun bir haftalık grafik olduğunu unutmayın.
on dördün üzerine çıktığında bu noktalarda yani hemen hemen on dördün üzerinde eğer bir haftalık bir kapanış yaparsa on dört ile on yedi arasında biraz e, akümüle olabileceğini düşünüyorum. Fakat belli de olmaz. E, bir haftalıkta şu anda ilginç bir yerde arkadaşlar. Yani bir iğneleme atmış bulutun üst tarafına doğru da. Bir haftalıkta bu noktalarda bir kapanış yaparsa zil önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ileri doğru daha da sert hareketler yapabilir gibi duruyor şu anda. Zil'in ilginç bir grafiği var. Eğer yukarı doğru yani on dört on beşin üzerinde bir kapanış yaparsa, Bitcoin'de birazcık daha akümüle olup altcoin'lere izin verirse Zil'in bir diğer hedefi sıfır nokta otuz dokuz sent olabilir. Fakat şu anda dediğim gibi zil riskli duruyor. Hani ne olur e, biraz kestirmek zor. Özellikle Bitcoin'in ne yapacağını bilemiyoruz. Şu anda yani Bitcoin'in de bir rahatlamış e, diyemediğimiz için altcoin'lerde de kesin konuşmak doğru olmaz. Fakat dediğim gibi bu noktaların üzerinde on üç on dördün üzerinde bir kapanış yaparsa zil de rahatlayacaktır. Altcoin'den fırsat bulduğu zaman yukarı doğru bir yeni bir A T ilk önce sıfır nokta yirmi beş sent civarına, ondan sonra da sıfır nokta otuz dokuz sent civarına doğru gidebilir. Fakat dediğim gibi zil şu anda mantıklı mı? Yani bilemiyorum. Şu anda büyük bir kumar gibi geliyor bana. Ee, şu anda da zaten zilin arkadaşlar dört saatliğinde baktığımızda da R S I'de bir uyumsuzluk var. Yani bu noktalardan bir geri çekilme olasılığı çok yüksek. Zaten gördüğünüz gibi yüzde elli civarında bir yükseliş yaşadı. Geri çekilmeler hemen hemen sıfır nokta on üç sent civarına doğru bile geri gelebilir. Buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Zil için şu anda çok fazla yükseldi. Şu an için bir net bir şey söylemek zor ama R S I'de uyumsuzluk olduğunu söylemek net duruyor şu anda. Bir geri çekilme önümüzdeki saatlerde olabilir. Zil'den sonra hemen bir de Waves'e bakalım arkadaşlar. Waves de çok sağlam yükselen coinlerden bir tanesi oldu. elli iki dolar civarına kadar geldi. Şu anda Waves için arkadaşlar önündeki ilk engel altmış iki dolar. Tabii bu, e, bu altmış iki doları bugünlerde geçebilir mi? E, geçmesi biraz zor ama şu anda yeni bir A T E yapmış durumda arkadaşlar Waves'in dolar grafiği. E, bu A T E'si ile birlikte yani altmış iki dolarda geçerse doksan beş dolar civarına hızlı bir şekilde de atak da yapabilir. E, dikkat etmekte fayda var Waves'e. Fakat şu anda Waves'in bu noktalardan geri çekilme olasılığı tabii yükselmesinden daha yüksek duruyor. İlginç bir ilginç şu anda R S I'de bir uyumsuzluk da yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, şu mum R S I'deki uyumsuzluğu da bitirmiş durumda. Yani bu noktalarda birazcık daha akümüle olabilir. Geri çekilmelerinde kırk bir dolar civarına kadar da bir geri çekilme olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var Waves'in. Şu anda grafiği güzel duruyor. kırk bir dolar civarına geldiği zaman sanki daha mantıklı olabilir, bir denenebilir şu şekilde bir geldiği zaman. Bu noktaları nasıl tutunacağını bir gözlemlemek lazım.
Eğer bu noktalara iyi bir şekilde tutunursa doksan beş dolar civarına doğru bile gidebilir gibi duruyor Waves. Ama dediğim gibi bugünlerde yani geri çekilme olasılığı yükselme olasılığından e, daha yüksek diye görüyorum. Yani çok büyük bir ihtimalle e, deme, olmasa da e, düşüş olabilir. Bir geri yeniden bir kendini test etmek, kendini toparlamak, güç toplamak için kırk bir dolar civarına doğru da bir geri çekilme yapabilir yani. Dikkat etmekte fayda var Waves'e. Tabii altmış bir dolarda kırarsa yukarı doksan beş dolar civarına doğru da e, hedefleyecektir. O noktalara gitmeye çalışacaktır. Arkadaşlar incelememi istediğiniz coinleri aşağı tarafa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler.